Fesleğen bir besin olarak tüketilmeden önce tıbbi amaçlar için kullanılmıştır. Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde toplayıp sofralarımıza gelen bu besinin vücudumuza olan faydaları saymakla bitmeyeceği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Doğru miktar ve zamanda bir destekleyici olarak tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu besin neredeyse tüm dış etmenli hastalıklara iyi gelmektedir. Fesleğen tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli fesleğen tüketiminin faydaları nelerdir? Fesleğen kandaki şeker miktarını dengelemek gibi önemli işlevleri olan mineraller bakımından çok zengindir. Bu besinin kan şekerini düşürücü etkisi kısmen bitki bileşiği olan klorojenik asitten gelir. Özellikle şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde öğünler tüketildikten sonra ortaya çıkan şeker parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kalitesiz, kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem sağlık dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Fesleğenin içerisindeki birçok madde kan şekeri dalgalanmalarına karşı olumlu etkiler sunar. Bununla birlikte içerisindeki posa tüketildiğinde midede şişerek sindirim sürecini uzatır. Bulundurduğu yüksek potasyum ve fosfor şeker hastalığının önlenebilmesi için önemlidir. Bu maddeler glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkilidir ve bağırsak sistemindeki şeker emilimini azaltarak kan şekerinin aniden yükselmesine engel olurlar. Ayrıca homosistein kanda ölçülen bir amino asittir. Bu madde kan dokusunda yüksek olduğunda damarları tehdit ederek kalp hastalıklarına zemin hazırlar. Fesleğende bulunan B9 vitamini fazla homosisteini zararsız hale getirerek damar dokusunu korur. İçerisinde bulunan lignantlar ve antioksidanlar damarlardaki plak oluşumunun düşürülmesine yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle sap kısmında bulunan bir bitki bileşiği olan antioksidan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişim riskini azaltır. Bulundurduğu demir, potasyum, bakır ve fosfor gibi mineraller kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemlidir. Damarlardaki stres ve basıncı azaltarak kan akışının dengede kalması için olumlu faaliyetlerde bulunur.
Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için bir tutam fesleğen. Fesleğen, besinlerin sindirilmesine yardımcı olan çok iyi bir posa kaynağıdır. Yüksek lif içeriği ile bağırsak sağlığı için çok önemli olan yararlı bakterilerin büyümesini uyarır. Sap kısmında bulunan bir bitki bileşiği olan flavonoidler sayesinde gastrit gibi mide problemlerinden oluşan Helicobacter pylori isimli maddenin nötralize edilmesine yardımcı olur. Böylece mide iç duvarını korur ve oluşan asit dengesizliklerini önler. Bağırsak ile mide arasındaki tüm sindirim fonksiyonlarını kontrol ederek sindirimi rahatlatır. Şişkinlik ve hazımsızlık gibi negatif sindirim problemlerini en aza indirir. Hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı katkılar ile yemeklerin yanında çok az bir miktar bile tüketilse kilo kontrolünü kolaylaştırır. Yağ kaybını teşvik eden yüksek miktarda sağlıklı posa içeren bu bitki tokluk süresini uzatarak gereksiz kalori alımını engeller. Bulundurduğu C vitamini vücutta bulunan yağ dokusunu enerji sisteminde kullanılmasını teşvik eder. Ayrıca kas ve deri dokusu arasında bulunan fazla su ve ödemin dışarıya atılmasını sağlar. Böylece sizi çok daha fit bir hale getirir. Hastalıklara karşı bir tutam fesleğen. Düzenli olarak fesleğen tüketmek vücudumuza yüksek miktarda koruyucu madde ve antioksidan almanın en kolay yollarından biridir. Bu bileşikler bağışıklık hücrelerini aktive ederek vücudun bakteri temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Fesleğenin özellikle sap kısımları iltihap önleyici etkiler gösterir. Boğazı yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. C vitamini ve posa içeriği ile de yüksek ateş dönemlerindeki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Grip, soğuk algınlığı ve nezle gibi hastalık dönemlerinde fesleğen çayı tüketilmesi tavsiye edilir. Bağışıklık sistemini koruyan antikorları oluşturarak beyaz kan hücresi oluşumunu teşvik eder. Bu da bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir tutam fesleğen. Bulundurduğu kalsiyum ile kemik dokusu için oldukça yararlı olan fesleğen ayrıca magnezyum ve potasyum ile de vücuttaki kalsiyum miktarının düzenlenmesinde çok önemli işlevlerde bulunur. Vücut sistemindeki yeterli kalsiyum miktarı kas kasılmalarını oluşturur, kemik sağlığını korur ve vücut dokularının dinlenmelerine olanak verir. Bununla birlikte potasyum kas ağrılarını önler ve gerginliği azaltır ve kas gücünün arttırılmasına yardımcı olur. Bulundurduğu selenyum ile eklem ve bağ dokusunu kuvvetlendirir. Güçlü bir bağ dokusu gün içerisinde kas ve kemik dokumuza binen yükü hafifleterek uzun vadede vücut sistemimizi korur. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir tutam fesleğen.
Bilişsel sağlığımız için hayati bir rol üstlenen çinko ve B vitamini fesleğenin içerisinde oldukça zengin miktarlarda bulunur. Sinir sistemi faaliyetleri için önemli etkiler yaratan magnezyum bakımından da zengindir. Bu bileşikler beyine giden elektrik sinyallerinin verimliliğini ve hızını arttıran, sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir. Ayrıca sinir sisteminin sağlıklı bir işlev görebilmesi için melatonin, epinefrin ve serotonin gibi hormonlar en başta manganez, potasyum ve magnezyum olmak üzere diğer bileşiklerin yardımıyla oluşmaktadır. Bu bileşikleri kalorisiz almanın en kolay yolu ise fesleğen tüketimidir. Ayrıca potasyumun ilave bir faydası daha vardır. Sağlıklı bir duygu durumunun oluşmasını sağlar ve günümüzde potasyum ruh sağlığına yönelik terapilerde önemli bir rol oynamaktadır. Bununla birlikte fesleğen tüketimi deri kalitesini arttırır. Bu yetenekleri özellikle karaciğer üzerindeki olumlu etkilerinden gelmektedir. Karaciğerin sağlıklı işlev görebilmesi deri kalitemiz için önemlidir. Fesleğenin bulundurduğu maddeler cilt kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanlar nedeniyle cildi besleyerek kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. İçerisindeki A vitamini cilt sağlığı için çok faydalıdır. Bu vitamin cilde zarar veren kirlilik, güneş ışınları ve kötü beslenme gibi birçok nedenden oluşan patojenlerin etkisiz hale getirilmesini sağlar. Sap kısımlarında bulunan bitki bileşikleri ise vücuttaki kolajen üretiminin arttırılmasına yardımcı olur. Bu da cildin en üst katmanında bulunan ölü deri dokusunun çok daha kaliteli ve hızlı bir şekilde yenilenmesine fayda sağlar. Daha sağlıklı bir göz dokusu için fesleğenin içerisinde bulunan karotenoidler gözde oluşan retina dejenerasyonu riskini azaltarak göz dokusunu korur. Uzun dönemde gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesi için önemli faaliyetlerde bulunur. Ayrıca vücuda alındığında retinal formda A vitaminine dönüşen beta karoten fesleğenin içerisinde yüksek seviyelerde bulunur. Beta karoten ve C vitamini beraber çalışarak görüş kalitemizi arttırır. Ayrıca bu bileşikler sağlıklı saçların uzamasını teşvik eder. Saçların esnekliğini arttırırken aynı zamanda saçların nem dengesini korur. İçerisindeki bitki bileşikleri sayesinde her bir saç telinin daha güçlü bir hale gelmesi için çalışır. Öte yandan diş ve diş eti hastalıklarına karşı koruyucu bir kalkan oluşturur. Yemeklerin yanına eklendiğinde ağız kokusunu giderir ve uzun dönemde diş çevresinde oluşan bakteri birikimini engeller. Kansere karşı bir tutam fesleğen. İçerisindeki flavonoidler ve kumarin maddesi C vitamini ile birlikte çalışarak kanserli hücrelerden korunmamıza yardımcı olur. Vücuttaki enzim aktivitasyonunu yükselterek zararlı kimyasal maddelerini zararsız hale getirir. Öte yandan içerisinde bulundurduğu selenyum ve fosfor kanser önleyici maddelerdir. Özellikle akciğer ve prostat kanseri riskinin azaltılmasına yardımcı olurlar.
Bulundurduğu bu antioksidanlar kanser oluşumundan sorumlu olan hücresel stres ile savaşarak uzun dönemde tüm organ ve vücut sistemimizi kuvvetlendirir. Bununla birlikte fesleğen belirli seviyelerde demir bulundurur. Demir tüm vücut dokularımıza daha rahat oksijen taşınmasına destek olur. İçerisindeki flavonoidler de vücutta oluşan toksin ve iltihapların tedavisine yardımcı olur. Peki fesleğen tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler fesleğen tüketirken çok dikkatli olmalı? Bir besin ne kadar sağlıklı olursa olsun bilinçsiz kullanılırsa belirli kişiler için yan etkiler oluşturabilir. Öncelikle fesleğenin içerdiği birçok madde bağırsak sistemi, mide ve sindirim yolunu temizleyici özelliklere sahiptir. Ancak çok fazla ve aşırı miktarlarda tüketildiğinde sindirim sistemimiz için olumsuz etkiler gösterir. Bu neden ile tüketim miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Bununla birlikte hali hazırda sağlık dünyasının kullandığı maddeler arasında fesleğen özü bulunur. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyeline sahip. Özellikle sürekli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise fesleğeni düzenli olarak tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki fesleğen ne kadar tüketilmeli? Vücudumuzun sağlıklı işlev görebilmesi için fesleğen tüketimi oldukça önemlidir. Uzmanlar özellikle sabahları güne başlarken bir tutam fesleğen tüketiminin vücudumuz için oldukça yararlı olduğunu belirtmiştir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza fesleğeni ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.